Sevgili yay burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yirmi yedi Haziran üç Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili yaylar, haftaya yirmi dokuz Haziran'daki yeni ayla başlıyorsunuz. Bu haftanın dikkat çeken konusu yeni ay. yedi derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor. Sizlerin sekizinci evine etki edecek. Finansal konular, alacak verecek, kredi, nafaka, miras, tazminat konuları ön planda olacak. Bu konularla ilgili yenilikler, yeni gelişmeler yaşanabilir. Alacak paralarınız, ortaklıktan elde edilen ama ulaşamadığınız paralar sizlere gelebilir. Borçlarınız varsa bunları ödeyerek kapatabilirsiniz. Kredi çekmekle ilgili gündeminiz varsa olumlu sonuçlanabilir. Nafaka, miras, tazminat konularınızla ilgili aksayan durumlar varsa bunlar çözülebilir. Bazılarınız yatırım alanlarına yönelebilir, bununla alakalı araştırmalar içinde olabilir. Mülk, arazi alımı yapılabilir. Finansal konularınız yeni ayla birlikte şekillenmeye başlıyor diyebiliriz. Finansal açıdan hareket etmeye çekindiğiniz alanlara artık kaygılanmadan yaklaşabileceksiniz. Hayatınızla ilgili ertelediğiniz, yapmak isteyip de yapamadığınız alanlara yönelmeyi daha çok isteyeceksiniz. Bu hafta itibariyle yapmanız gerekenlerden ziyade yapmak istediklerinize daha çok önem vereceksiniz. Bu zamana kadar başkalarının etkisi altında kaldığınız, kendi kararlarınızı çoğu zaman başkalarına bıraktığınız çok olmuştur sevgili yaylar. Artık ben kendim yapmak istediklerimi yapacağım, hayallerim, hedeflerim adına yorulmadan koşacağım diye düşünerek rotanızı kendiniz oluşturabileceksiniz. Bazı yaylar kendi kararlarını kendileri alabiliyorken bazıları bağımlı bir tavır sergiliyor. Bunların aşılacağı bir hafta olacak sizler için. Yeni iş fırsatları, ortaklık konuları, işbirlikleri, yeni projeler buralara dahil olmak adına destekleniyor olacaksınız. Harekete geçebilirsiniz.
Zihniniz fazlasıyla yoğun. Birçok şey düşünüp bazı kararlar almaya çalışabilirsiniz. Düşüncelerde boğulmamaya çalışın. Bazı şeyleri zamana bırakmanız belki de daha iyi olacaktır sevgili yaylar. Merkür-Neptün karesi mevcut. Burada biraz gözünüzün açık olması gerekir. Kandırılmalar, yanılgılar, aldatılmalar, dolandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Zarar görmemeniz adına söylenen her şeye inanmayın. Özellikle finansal konularla ilgili yatırım alanları veya şans oyunları, buralarda abartılı tutum sergileyip zarara uğrayabilirsiniz. Daha temkinli ilerlemeniz olası zararlardan korunmanızı sağlayacaktır. Buralarda aceleci bir tavır tutum sergilemeniz de olası görünüyor. Aslında akışta kalmanız sizlere fayda sağlayacaktır. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yaylar.